İşte sevgili seyirciler, gündemdeki başlıklar bunlar. yirmi bir Temmuz, Nevruz çok önemli bir gün olacak, tarihi bir gün olacak. Öcalan'dan bir çağrı gelecek muhtemelen, silah bırakmayı, ateşkesi ama en azından bu anlamda silahların hiç olmazsa bir süre susmasını sağlayacak bir süreç yaşayacağız muhtemelen. Önemli adımlar atılıyor ama tüm bunların ayrıntılarına geçmeden e, bizim için çok çok önemli olan bir konuyu sizlerle bir kere daha paylaşmak istiyoruz bu yayınımızın başında. Bugün aynı zamanda sevgili seyirciler, yani yirmi bir sıfır üç Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü. Down sendromu yirmi birinci kromozomuz, kromozomuzun söyleyemedim. Neyse, çiftler halinde olmasıyla aslında üç tane olmasıyla ortaya çıkan bir anomali hali. yirmi bir sıfır üçte o anlamda çok anlamlı bir tarih sevgili seyirciler. Bugün Çırağan Oteli'nde saat on yedi otuzda önemli bir konferans var. Bu konferansın amacı da işte bu konuyla ilgili bir farkındalık yaratmak, Down sendromluların sosyal hayatlarını kolaylaştırmak ve bu konferansa Down sendromluların yakınları ve doktorlar ücretsiz katılabiliyor. Derneğin davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Stanford Üniversitesi Down Sendromu Araştırma Laboratuvarı Başkanı Doçent Doktor Ahmet Sa- Salehi verecek bu konferansı. Down sendromunun bir hastalık değil, genetik farklılık olduğunu, Down sendromunu iyileştirebilecek veya yok edebilecek bir tedavinin olmadığını, tek yolun eğitim olduğunu hatırlatıyor bizlere bu arada Down Sendromu Derneği Başkanı Gün Bilgin ve son kırk yılda gerçekleşen gelişimci ve kapsayıcı tutuma rağmen birçok ülkede Down sendromlu bireyler hala ayrımcılık ve ön yargı ile karşı karşıya kalıyor. Oysa Down sendromlu bireylerin sosyal hayatta insanlarla beraber izole edilmeden yaşamaları büyük önem taşıyor. Bunun gibi farkındalık yaratacak organizasyonların topluma kapsamlı bir bakış açısı için katkı sağlayacağına inanıyoruz dedi. Bir kere daha hatırlatalım, bugün İstanbul'da saat on yedi otuzda Çırağan Oteli'ndeki bu konferansa doktorlar ve Down sendromluların aileleri ücretsiz katılacaklar. Çok önemli bir toplantı, çok önemli bir konferans. Biz de sorumluluğumuz gereği bunu buradan duyuralım istedik.
Ve sayın seyirciler, bugün